Metin Altuntaş de bize yandaş demiş, mesaj göndermiş sevgili seyirciler. Bizi seyreden sizlere de ak koyunlar demiş. Ben Metin Altıntaş'a buradan öyle laflar ederim ki felç olur. Metin Altuntaş, seni bayram günü felç ederim. Ama bugün bayram. Bugün bayram. Allah emretti. Güler yüzlü olun dedi. Affedin dedi. Bugün bayram. Bugün bayram. Allah'ın merhameti, rahmeti Müslümanların üzerine olsun. Metin Altuntaş. Bana yandaş yalaka demişsin, beni seyredenlere de ak koyunlar demiş. Seni felç ederdim de bugün bayram. Allah men etti. Allah men etti, yapamam. O yüzden Metin Altuntaş'ı yorumlarınızla bayramlaşma hadisesini size bırakıyorum. Siz Metin Altuntaş'la bir bayramlaşın. Adresini veriyorum. Çünkü size de bir şey söylemiş. Sadece bana değil. Beni seyredenlere de ak koyun demiş. Et işaretinden sonra Metin M büyük, bitişik A büyük Altıntaş. Bak. Et işaretinden sonra Metin Altıntaş. İnterneti kullanan bilir. Siz Metin Altıntaş'a bir bayram mesajlarınızı gönderin. Çünkü size koyun demiş. Birlikteliğimiz devam ediyor. Saatlerimiz 8.30'u gösteriyor. Metin Altıntaş hani bana yandaş yalaka, beni seyredenlere de koyun demişti ya. Ne kadar da yarası olan varmış. Gocunan gocunana aktörler bayramda da mesaideler diye bir de üste çıkmaya çalışıyor. Ahlaksızlığını devam ettiriyor. Bak Metin, yahu zorlama. Allah men etti bizi. Müslümanın kalbini kırmama konusunda. Gerçi sen Müslüman mısın bilmiyorum ama yani Allah'ın o kuralından dolayı susuyorum. Yoksa seni felç ederim Metin Altıntaş. Ama bak Erdoğan Karakaya demiş ki Erkan Bey, sizi izleyenlere koyun diyenler koyunun eti yenir, sütü içilir, gübresi bile işe yarar. Kendi hangi hayvangillerden acaba diye sormuş. Evet, Metin Altıntaş'ı size havale ettim. Çünkü size koyun diyor. Et işaretinden sonra M harfi büyük Metin, A harfi büyük Altıntaş, bitişik. Anlatabiliyor muyum? Siz ona bayram tebriklerinizi gönderin. Ben yapamam. Şu anda görevdeyim ve Allah men etti. Ama siz tebrik edebilirsiniz canım. Kötü bir şey yapın demiyorum. Bayramını tebrik edin. Hani bize yandaş yalaka, bizi seyredenlere de koyun diyen bir Metin Altıntaş vardı ya. Metin Altıntaş toplu taşımalarda, klimasız araçlarda kalasın, he mi?